Merhaba sevgili arkadaşlar. Biraz ara vermek zorunda kaldım açılımlara. İş güç ve bazı özel konular dolayısıyla. Şimdi ellerimle eldivenle yapacağım bu açılımı. Neden eldivenliyim? Ee, şöyle küçük bir rahatsızlık, cilt rahatsızlığım olduğu için e, ellerime nazar değmedi. <laughs> Öyle bir rahatsızlığım var. O yüzden bir süre eldiven takarak e, açılım yapacağım. Tabii kartları karıştırırken falan biraz zorlanacağım ama hani e, açılımda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Siz bu arada e, iki tane desteden birine odaklanmaya çalışın. Çünkü büyülü aşk açılımımız var. Başlıktan da gördüğünüz gibi. Bu iki desteğiden biri sizin için doğru olan deste. Bu arada tütsüm de şöyle bana doğru geliyor. Onu şöyle götürmem lazım. Birazcık <coughs> öksürtüyor. Şimdi bu gördüğünüz gibi turuncu destem, altın tarot destem. Şurada turuncu mum var. Bu da yeşilli pembeli İlham Perisi destem. Bunda da pembe mumumuz var gördüğünüz gibi. Bu arada siz içinizden ilk gelen deste hangisi ise ya da mum hangisine çekiliyorsanız hiç fark etmez. Ee, seçmelisiniz. Biraz bekleyip durdurup da seçebilirsiniz. Ben şöyle pembe mumla İlham Perisi destesini kenara koydum ve turuncu mumlu desteği başlayacağım arkadaşlar. Şimdi büyülü aşk açılımına ilk kez denk gelen arkadaşlar. Ne var burada? Bir kere gerçek aşkınızı bulabilecek misiniz? Onunla ilgili sorular soracağız. Peki bu kişiyle kendinizi güvende, emniyetli hissedecek misiniz? Çünkü biliyorsunuz aşk sadece duygulardan oluşmuyor. Güven hissi, kendini e, o kişinin yanında iyi hissetmek, emniyette hissetmek de çok önemli. E, ve ayrıca bu ilişki hani evlilik yoluna gider mi? Onunla ilgili ihtimale bakacağız. E, peki daha önceki ilişkilerinizle benzerlikleri olacak mı bu kişinin? Ona soracağız. E, ve bağlılık e, hissi aranızda mümkün olacak mı? Bir bağlanma söz konusu olacak mı? Ve aranızdaki o büyülü aşk duygusu devam edecek mi? Devamlılığı olacak mı? İstikrarlı olacak mı? Yani onu soracağız. Ve bu kişiyi hayatınızın bir parçası yapmanız için e, sizin yapmanız gereken bir şey var mı? Bunu soracağız. Şimdi bakalım. Şöyle eldivenim izin verdiği müddetçe kartlar <laughs> seçmeye çalışacağım. Bir bakalım. üç. Şuraya iki tane kart seçeceğim. Açılım şekline göre. Ve son iki kartımız. Bakalım.
Hadi bakalım bize en güzel mesajlar gelsin. Başladık. Kılıç dörtlüsüyle başladık. Evet, şu ara bu desteği seçen arkadaşlar bir kere çok fazla hayal kuruyor olabilirsiniz. Kendinizi böyle biraz kapatmışsınız. İnziva kartıyla başladık. Evet, bu şekilde devam ederseniz gerçek aşkınızı bulma ihtimaliniz zor. Çünkü bulunduğunuz yere, yattığınız yere, kendinizi kapattığınız eve ya da mağaraya, her neresiyse oraya gökten zembille inmeyecek bu aşk. O yüzden gerçek aşkı bulmanız için kendi içinizdeki bu içe kapanıklığı, bu belki daha önceki ilişkilerden kaynaklanan bir umutsuzluk duygusu, bir karamsarlık varsa, ya olmaz artık, bulamayacağım herhalde, benim de talihim yokmuş, bahtım karaymış şeklinde fazla dramatik arabesk cümleler kuruyorsanız zaten gerçek aşkı bulamazsınız. Bir kere bundan çıkmanız gerekiyor arkadaşlar gerçek aşkınızı bulmanız için. Şöyle ikinci kartta bakın, ikinci kartta da değnek yedilisi, bir savaş, bir mücadele durumu var. Bir kere eğer birlikte olduğunuz kişiye karşı o kişinin olduğu gibi kabul etme sorununuz varsa, yani hem kendinizi kabul ettirmek için olmadığınız bir kişi gibi davranmamalısınız, hem de o kişiyi olduğu gibi görüp, yani o kişinin e, sahip olduğu özelliklerle, pardon şu tütsüyü gene bana doğru geldiği için nereye koyarsam koyayım bana doğru geliyor. Şöyle almak istiyorum. Şu tarafa koydum. Rahatsız olduğum için çok. <clears throat> Evet, yani kendisini olduğu gibi gösteren, sizin de kendinizi olduğunuz gibi gösterdiğiniz, birbirinizle ego mücadelesine girmediğiniz bir ilişkide ancak o zaman kendinizi güvende ve emniyette hissedebilirsiniz. Çünkü zaten aşk dediğimiz şey karşıdaki kişiye bir şekilde teslim olmak ve olayların kontrolünü elinizde tutamayacağınızı kabul etmektir. Yani kalbinizi çıkarıp ona verirsiniz ve onun kırmayacağına güvenirsiniz ama kırabilir. Çünkü hayatta her şey mümkün. Biz de kırıyoruz. Farkında olmadan ne çok kişiyi kırmış olabiliriz geçmişte. Bilmeden bile şuurlu davranmamış olabiliriz. Her zaman bilinçli ve şuurlu davranamıyor olabiliriz hayatta. Bu konu önemli. Bakalım ciddi ilişki söz konusu mu? Yani bir evlilik yolu söz konusu mu? Evet, bir kupa şövalyesi var arkadaşlar. Evet, evlilik söz konusu olabilir. Kupa şövalyesi zaten evlilik teklifini de gösterir. Aşk teklifini de gösterir. Evet, evlilik var. Ama başlangıcı belki zor olabilir. Yani ilk iki açılan kart biraz zorlayıcı kartlar. Şimdi bakalım geçmiş ilişkilerden, evet zaten burada çıkıyor. Niye böyle başladığı burada görünüyor. Şimdi geçmiş ilişkilerinizde o kadar fazla düşünmüşsünüz, o kadar fazla e, kendinizi olumsuzluklara e, kaptırmışsınız ki yeni bir ilişkiyi isteme konusunda, yeni bir ilişkiyi kendinize çekme konusunda sorun yaşıyorsunuz. Bu desteği seçen arkadaşlar gerçekten çok karamsar bir bakış açısına sahip olabilir. Ee, geçmişteki şeyler başınıza evet birden fazla kez e, aşk acısı çekmiş olabilirsiniz. Birden fazla kez sorun yaşamış olabilirsiniz karşı cinsle. Bu herkesi o şekilde değerlendireceğiniz anlamına gelmiyor. Çok büyük bir ön yargı oluşturmuş olabilirsiniz. Şöyle kişilerle ben olamam ya da hani ben daha önce şunu yaptım, şöyle güzellikler yaptım, şöyle emek verdim, şöyle sevdim, böyle çok sevdim, böyle fedakarlık yaptım ama karşılığında nankörlük buldum, kıymetim bilinmedi. Hep böyle olacak şeklinde bir e, ön yargılı bir düşünce, bir kalıp geliştirmiş olabilirsiniz. Yani bu böyle sanki şey gibi, e, yolunuza aşkı gidecek yola kocaman bir taşı, taşın, kayanın durması gibi. Ve siz o kayanın etrafından dolaşmak yerinde ya ben gidemem ki buradan, gidemem yani deyip duruyorsunuz. Halbuki taşın kenarından da dolaşabilirsiniz. Oradan bir yol da bulunabilir. Ama siz ısrarla benim yolum tıkalı, ben gidemem oraya diye o taşı bahane ediyor olabilirsiniz. Yani gerçek aşka ulaşmak için kendi kendinizi önüne taş koymuş olabilirsiniz arkadaşlar. Burada böyle bir durum var ne yazık ki. Peki bağlılıkla ilgili sorumuzun cevabı, bakın denge. Her halükarda denge çok önemli arkadaşlar. Asla bir kişiye gereğinden fazla değer ve önem vermemek gerekiyor. Kendinizden fazla. Yani eşit görmek gerekiyor. Terazinin kefelerinin eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Böylece gerçek anlamda birbirimizle uyumlu ve sağlıklı bir ilişki kurabiliriz. Denge çok önemlidir. Denge içsel denge. İçsel dengemiz bozulduğu anda zaten dışarıya da yansır o. Karşımızdaki kişiye de yansır. İçinde e, bulunduğumuz durum her neyse bunu doğru bir şekilde, dürüst bir şekilde karşıya yansıtmamız gerekir. Eğer o an sıkıntılı bir süreçten geçiyorsak bunu da yansıtmamız gerekir o kişiye. Doğru ifadelerle. Ben şöyle şöyle sıkıntılar yaşıyorum bu dönem. E, yardıma ihtiyacım olabilir. E, benim e, benim durumumla ilgili e, bana yardımcı olabilecek durumda mısın? Ya da e, benim durumum bu şekilde şu andaki ilişkiyi yürütmeye müsait değil şeklinde. Yani varsa bir sorun onun açıkça ortaya konulması, yani bütün e, kağıtların masada olması gerekiyor. Yani burada bir strateji oyunu, bir blöf yapmamanız gerekiyor karşınızdaki kişiyle. Neyse onu ortaya koymanız gerekiyor arkadaşlar. Burada gerçekten e, çok açık, dürüst ve net olması gereken bir e, durum var. Bu desteği seçen arkadaşlar için. Gerçekten çok açık ve net olmalısınız. Ve bakın değnek dörtlüsü zaten e, güzel bir, sağlam bir birliktelik kurmaktır arkadaşlar. Evet, aranızda gerçekten bir büyü oluşabilir. Büyülü bir aşk oluşabilir, devam edebilir. Ama hani geçmişin gölgeleriyle, geçmişteki sıkıntılarınızla e, vedalaşmadan, yani onları temizlemeden e, yeni bir ilişkiye başlarsanız çok zorlanırsınız. Yani gelecek olan potansiyel kişiyle muhteşem bir, büyülü bir aşk yaşayabilecekken, evlenebilecekken, çocuk sahibi olabilecekken, birlikte çok güzel bir yuva kurabilecekken kendi kendinizi engellemiş olursunuz bu durumda.
Bu destenin tek düşmanı kendisi. Kendisiyle savaşını bitirdiği zaman ancak güzel ve büyülü bir aşk yaşayabilecek bu desteği seçen arkadaşlar. Son kartımıza da bakalım. Evet, bakın kader çarkı zaten, gördünüz mü? Her şeyi akışına bırakmanız gerekiyor. Yani şimdiye kadar ben ve ilişkilerde çok verici oldum. Bundan sonra asla verici olmayacağım. Çok bencil olacağım. Çok kaba olacağım. Kibarlığın hiçbir faydasını görmedim deyip hayatınızda böyle tam tersi dengesiz bir şekilde devam ederseniz bu büyülü aşk size gelmez. Bu tamamlanmayı yaşayamazsınız arkadaşlar. Ne yapmalısınız biliyor musunuz? Geçmişte yaşadıklarınızı olduğu yerde bırakın. Affedin demiyorum o kişiyi. Eğer size affedilmeyecek bir şey yaptıysa affetmek zorunda değilsiniz. Kabul etmektir. Kabul etmek ve bırakmak. Onu unutmak da değil. Çünkü unutunca bir sonraki aşamada, yani hayatımızın ilerleyen evrelerinde ders almamış oluruz. Aynı, tekrar tekrar aynı hatalara düşmüş oluruz. Oysa ki e, unutmadığımızda ama kin duymadan o kişiyi olduğu yerde bıraktığımızda, bu çok zor biliyorum. Yani hepimizin başından gerçekten zorlayıcı durumlar geçmiş olabilir. Aile içinde de sıkıntı yaşamış olabiliriz. Ailemizle e, karşı cins arasında e, sıkışıp kaldığımız durumlar da olabilir. Her ne yaşadıysanız hepimizin hikayesi birbirinden farklı ama temelde aynı. Yani geçmişteki durumları kabul edip evet benim emeğim, benim sevgim, şefkatim boşa gitti demeyin. Çünkü o boşa gitmez. Size çok güzel bir ilişki olarak geri gelir. Belki aşk hayatında çok sıkıntı çektiniz ama parasal açıdan bolluk bereket getirecek size o verdiğiniz emekler. Başka bir alandan onun e, ödülünü alırsınız ve mutlaka alacaksınız. Kader çarkı zaten ne yaptıysan onu e, göreceksin demek. O yüzden biraz da ilahi e, sisteme güvenmek, Allah'a güvenmek. Sizin için en doğrusunun geleceğine inanmak. Bu destenin asıl zorlandığı konu bu. Çünkü çok fazla düşünüyor bu deste. Yani kabul edemiyor bazı şeyleri. Geçmişi bir türlü geride bırakamayan kişilerin destesi olabilir bu deste. Ben sizin için melek kartı seçeceğim. Bakalım ne yapmanız gerektiğiyle ilgili melek kartlarından da geç, gelecekle ilgili bir mesaj e, gelsin istiyoruz. Deste için. Bir bakalım. Tek bir kart seçtim. Bakın ateş şövalyesi geliyor. Hem kupa hem ateş şövalyesi var. Yani hem tutkulu hem duygusal, romantik bir partner var sizin yolunuzda. Ve aniden olabilir. Yani ateş şövalyesi ani gelişen olayları da gösterir. Çok güzel. O zaman bir de Rumi'yi seçelim. Bakalım Rumi'miz ne diyecek sizin için.
Şöyle ikiye böldüm. İlk kartı alacağım. Kartı almakta zorlanınca. Arkadaşlar bakın güneş geldi. Büyük Arkana'nın en güzel kartı güneştir. Ruhun güneşi sonsuzdur, dünü yoktur. Sonsuzlukta gerçekten hayalinizdeki o kişi, o muhteşem ilişki, o büyülü aşk size gelecek. Sadece dünü dünde bırakın. Sonsuzlukta asla sizin şefkatiniz, emekleriniz, verdiğiniz her şey hiçbir zaman zayi olmaz. Siz kıymetim bilinmedi diye düşünürsünüz, üzülürsünüz, kendi içinize kapanırsınız. Ama bilmiyorsunuz ki bir başka yerde aynı sizin verdiklerinizi isteyen, sizin hayalinizi kuran başka bir kişi var. Sizi düşleyen biri var. Kim olduğunuzu bilmeden sizin gibi fedakar ve güzel kalpli bir kişiyi düşleyen birisi var. Onu düşünün. Ve o kişi size gelecek. Ve her şey yoluna girecek. Güneş gibi aydınlık ve güzel bir aşk sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın deste sonunda da aşıklar var. Daha ne olsun. <laughs> Evet, birinci destemiz böyleydi. Şimdi bunları hemen elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde kaldırıp şöyle kenara aldım. Geldik diğer destemize. Şuradan alabilirsem, evet. Geldik pembe destemize arkadaşlar. Şimdi pembe destemiz içinde pembeli yeşilli destemiz, pembe güller var ya, ben direkt pembe olarak söylüyorum bunu. Hazır mıyız? Pembe mumu seçen arkadaşlar. Buradan zorlanacağım tabii ama tek tek artık. Şöyle seçeceğim. Aradan seçmeyeceğim. üç, dört, beş, altı ve yedi. Çok iyi. Haydi bakalım. Başladık bir kılıç kraliçesiyle. <laughs> Evet, bu desteği seçen hanımlar, büyük oranda hanımız biliyorum kolektifte. Ee, oldukça güçlü hanımlar. Kılıç yedilisi. Hmm. Bir de kupa kraliçemiz geldi.
Kılıç altılısı. Ve arkadaşlar inanmıyorum. Bakın son kart. Az önceki destede de kader çarkı gelmişti. Burada da son kartımız kader çarkı. Ve gözünüzün önünde çektim yani. <laughs> Evet, genel bir kolektifte herkesin hak edişini alacağı bir dönem. Buradan o sonucu çıkarıyorum. Gerçekten ister birinci desteği ister ikinci desteği seçmiş olun, hiç fark etmez. Herkese hak ettiği kişi, o büyülü aşk gelecek arkadaşlar. Hiç kuşkunuz olmasın. Şimdiye kadar emeklerim zayi oldu, şefkatim, e, kararlılığım, vericiliğim ziyan oldu, istediğim gibi bir aşk olmadı demeyin. Gerçekten geliyor. Bu sefer kesinlikle geliyor. Bakın ikinci desteği seçenler birinci desteden farklı olarak bir kere son derece güçlü, ayakları yere sağlam basan kişiler. Burada kılıç kraliçesi olarak görünüyor ama e, kolektifte genelde hanımlar izlediği için e, yani çok az erkek olduğunu bildiğim için tesadüfen denk gelirse bilmiyorum. E, kılıç kraliçesi ya da kılıç kralı fark etmez. Son derece güçlü, ayakları yere sağlam basan, kendi parasını kazanan, kendi emeğiyle hiç kimseye eyvallah demeden, müdana etmeden e, güçlü bir şekilde yaşayan bir e, dişi enerji, dişi güç bu. Yani siz eril enerjide olsanız, erkek de olsanız hiç fark etmez. Kendi emeğinizle, kendi yaratıcılığınızla, e, kendi ayaklarınızın üzerine sağlam duran kişilersiniz. İster eril olun, ister dişil enerjide olun. Böyle kişilersiniz. Ve bu duruşunuzu bozmamanız gerekiyor. Bu duruşunuz size gerçek aşkı getirecek. Yani olduğunuz sağlam karakteri, o güçlü duruşu korumanız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle bu duruştan taviz vermeyin. Kendinizi o kişiyle e, emniyette ve güvende hissedecek misiniz? Bir kere burada bir e, münzevi kartı, Hermit var. Yani e, münzevi biraz kendi içine dönüktür, çok fazla düşünür ve biraz yalnızlığı, Başak Burcu'nun simgeler aynı zamanda münzevi kartı. Biraz da yalnızlığı anlatır. Hani kendinizi çok yalnız hisseden, tek tabanca takılan kişiler misiniz? Öyle bir tabir vardır ya. Ben tekim, hep tek takılıyorum yani falan şeklinde. Ee, hep kendinizi öyle değerlendirmiş, etrafınızda sizi öyle görüyor olabilir. Kendinizi öyle görmekten hoşlanıyor bile olabilirsiniz. Ben tekim, tek iyiyim ya, böyle yalnız takılıyorum, fena değilim, hayatımı yaşıyorum şeklinde düşünen kişiler olabilir bu desteğe sahip olanlar. Çok bağımsızlar, aşırı bağımsızlar. Belki de bu başarı bağımsızlık size aşkı zor getiriyor. Yani yaydığınız o yalnızım ve bu yalnızlıktan hoşlanıyorum, benim kurallarımı kabul eden, beni olduğum gibi kabul eden kişi gelirse gelir, gelmezse de hiç benim için problem değil diyor olabilirsiniz.
Bir kere bu e, yalnızlık dürtüsü size evlilik konusunda sıkıntı veriyor arkadaşlar. İkinci desteği seçen arkadaşlar. Tılsım dörtlüsü biraz böyle çok e, cimriliktir ama aynı zamanda hem maddi cimrilik hem manevi cimrilik olarak alıyorum daha önceki kartlarla birlikte okuduğumda bu kartı. Yani sevgiyi vermekte belki zorlanıyor olabilirsiniz. Az önceki grup çok fazla verici olduktan, çok fazla düşündüğü için belki sıkıntı yaşayan gruptu. Bunlar da belki bu grupta sizde e, şöyle bir durum var. Yani belki e, çok fazla verici olmayayım, kullanılabilir miyim? Hani öyle bir düşünce vardır ya bazı insanlarda, çok fazla verici, şefkatli olursam karşımdaki kişi şımarır, beni kullanmaya çalışır gibi düşünüyor olabilirsiniz. Böyle düşünüyorsanız bir kere bu zaten size e, ciddi ilişkiyi biraz zorlaştırıyor bu düşünce şekli, bu yapı. Belki bu kılıç krali, kraliçeliğini, bu keskinliği bir miktar yumuşatmanız mı gerekiyor acaba? Evet, duruşunuzdan e, taviz vermeyin dedim, doğru. Fakat eğer bir evlilik, bir yuva hayaliniz varsa, yani isteğiniz o yöndeyse, gerçekten çok etkilendiğiniz bir kişiyle tanıştığınızda bazı şeyleri biraz bırakmanız gerekiyor. Çünkü hani iki kişilik bir e, hayat kuracaksanız tek kişiyken yapabildiğiniz bazı şeyleri yapamayacağınızı kabullenmeniz gerekiyor. Yani biraz ödün vermek kendiliğinizden, karakterinizden ödün verin demiyorum. Belki biraz yumuşatmak, belki biraz daha uyum sağlayıcı olmak, belki bu kadar keskin olmamak. Yani dikine dikine gitmemek belki. Burada hep keskin şeyler var çünkü kılıç kraliçesinde de böyle. Burada kılıç altılısı var. Keza kılıç yedilisi gelmiş ki kılıç yedilisi de kesin sizin e, geçmiş ilişkilerinizde bayağı bir e, sıkıntı yaşadığınızı gösteriyor. Bu noktaya gelene kadar zaten hani bu kılıç kraliçesi olana kadar mutlaka acı verici bir şeyler yaşamışsınız. Bir önceki grupta bunu biraz daha duygusal ve dramatik boyutta yaşayan enerjiler vardı. Bu grupta ise sertleşme yolunu seçen enerjiler var. İkiniz de benzer yollardan seçmişsiniz. Birinci grupta, ikinci grupta öyle. Fakat ikinci grup kendini daha keskinleştirmiş, daha sertleşmiş. İlk grup biraz daha yumuşak fakat ikinci grupta biraz daha sert bir bakış açısı var ilişkilere dair. Ee, yapmanız gereken biraz daha böyle duygu, biraz daha duyguları göstermek. Biraz daha, yani kılıç kraliçesi kesinlikle duygularını göstermez. Bakın burada bir kupa kraliçesi var. Göstermelisiniz biraz. Yani biraz daha belki bağlanmak istiyorsanız o kişiyle gerçekten bir evlilik, bir yuva niyetiniz varsa biraz kılıç kraliçeliğinden, tabii ki karakterinizi bozun demiyorum ama biraz daha duyguyu birazcık daha gösterebilirsiniz. Biraz daha şefkatli bir e, tavır içerisinde olabilirsiniz. Evet, geçmişte anlıyorum. Kılıç yedilisi çok zorlanmıştır. Ee, ihanete uğramış olabilir, iftiraya uğramış olabilir. Çok fazla dedikodular olabilir. Başka kişiler araya girip karıştırmış olabilir sizin ilişkiyi. Böyle şeyler yaşadığınız için çok keskin e, cümleler kurarak artık kendinizi ifade ediyorsunuzdur. Çok daha sert bir şekilde bakıyorsunuzdur ilişkilere, hayata. Yani zaten bizi biz yapan da yaşadığımız olaylar. Kimisi daha duygusal tepki veriyor aynı olaya. Birisi biraz daha sert ve keskin bir tepki veriyor. Bazısı daha umursamaz bir tepki veriyor ama o aslında içine atmış oluyor. Karşı taraf daha öyle gamsız gibi görüyor onu. Herkesin verdiği tepki aynı olaya farklı olabiliyor. Burada siz daha net ve keskin olmayı seçmişsiniz. Yaşadıklarınız, geçmiş yaşadıklarınız sizi böyle bir kişiye dönüştürmüş olabilir. Bakın yine kılıç altılısı. Aranızdaki büyünün devam etmesi için bir kere sizi böyle bir kişiye dönüştürmüş olan negatif etkili kişiler ya da durumlar varsa, arkadaş da olabilir, aile, akraba da olabilir. Bunlardan kendinizi uzaklaştırmanız gerekiyor. Kesinlikle ve kesinlikle o büyüyü yakaladıysanız, o büyülü çekimi, o aşkı yakaladıysanız o kişiyle ve niyetiniz ciddiyse, bir evlilik isteğiniz, bir yuva kurma isteğiniz varsa, başka insanların asla ve asla kesinlikle sizin ilişkinize hiçbir şekilde karışmasına, yorum yapmasına bile izin vermemelisiniz. Asla izin vermeyin. Kesinlikle karıştırmayın ve hatta ikinizin arasındaki özel şeyleri asla gidip e, anlatmayın. Güzel anılarınızı bile hatta çok fazla sosyal medyada paylaşmayın bu grup. Başka insanların karışması ve negatif enerji, kem göz etkisi var burada. Karıştırtmayın. Siz de paylaşmayın yani çok fazla. Varsın herkes bilmesin. Dünyanın en büyük aşkını yaşayın ama bütün dünya bilmeyi versin. Yani siz biliyorsunuz, önemli olan o. Siz biliyorsunuz, sevdiğiniz kişi biliyor. Yeterli. Ya da çok güvendiğiniz bir arkadaşınız, ailenizden biliyor. Onun dışındakiler de bilmesin. Cümle aleme ilan etmeniz gerekli değil. Evet, zaten yapmanız gereken bir önceki grupta da çıktığı gibi yine son kartımız kader çarkı, güvenmek. İlahi sisteme güvenmek, Allah'a güvenmek, akışa güvenmek. Melek kartımız ne diyecek bir bakalım.
Gerçekten birbirine benzer geçmiş hayal kırıklıkları ve ilişki sorunları yaşamış iki ayrı grup var. Biri daha dramatik yönde kalmış ilk grup. Siz daha keskin tarafta kalmışsınız. Ama aynı yani aynı şeylerden, birbirine benzer şeylerden geçmişsiniz. Şimdi arkadaşlar burada da bir ateş üçlümüz çıktı. Diyor ki bolluk. Her şey harika. Şu an sabırlı ol. Uzun vadeli planlar yap. Evet, sabırlı olun. Bolluk, bereket ve harikulade bir aşk, büyülü aşk size gelecek. Uzun vadeli planlarınızı yapın ve dediğim gibi kimsenin karışmasına izin vermeyin. Şimdi bir de Rumi size son bir söz söylesin. Bitirelim büyülü aşk açılımımızı. İmparator kartıyla bitiriyoruz arkadaşlar sizinle de. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Evet. Çünkü siz imparatorlara layıksınız. Ya da eril enerjisiyseniz imparatoriçelere layıksınız. Onun gibi dik durun, mağrur olun. Asla hiç kimse için kendinizden fedakarlık etmeyin. Ama gerçekten sevilmeye layık bir kişi, bir ilişki gördüğünüzde o büyük çekimi, o uyumu yakaladığınızda da kimseyi karıştırmadan birlikte kenetlenin ve yolunuza sımsıkı devam edin. Zaten imparator çok büyük bir gücü ve egoyu gösterir. Böyle büyük bir egoya ve güce sahip. Yani sizin gibi kılıç kraliçesi gibi net ve keskin bir kadına da bir imparator yakışır zaten. Eğer öyle bir kadınsanız, bu dişiyseniz, bu, bu desteğiyle uyumlandıysanız zaten size gelecek olan imparator. Daha aşağısı sizi zaten kesmez yani, öyle söyleyeyim. <laughs> Evet, burada da çok güzel çıktı arkadaşlar. Tebrik ediyorum sizi de. Gerçekten ikisinde de ilahi sistem güzel bir şekilde işliyor. İkiniz için de en güzel, en doğru mesajlar e, geldi. Alıp kabul edenlere şifa olsun. Kalbiniz daima yol göstericiniz olsun. Sizleri çok seviyorum. İyi bayramlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.